Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Şelale Mahallesi'nde 1+1 dairemizin tanıtımını yapıyoruz. 101'e BİM'e, Şok'a yakın, 60. Yıl Öğretim Okulu'na yakın, Toros İlköğretim Okulu'na yakın. Güzel bir konumda. Odalarımızı geziyoruz. Yatak odamız. Ebeveyn banyolu. Mutfağımız normal mutfak, Amerikan mutfağı değil. Balkonumuz var L şeklinde. Bu dairemizi satıyoruz. Realty World YK Gayrimenkul Danışmanı Recep Yanık. Arayabilirsiniz.